Gitme, gitme, gitme ne olursun. Gitme, gitme, Emel Hanım benim olursun. Gitme, gitme, gitme ne olursun. Gitme, gitme, benim olursun. Gidersen geriye dönmeyeceksin. Bir daha yüzümü görmeyeceksin. Aşkından ölsem de bilmeyeceksin. Ne olur sevgilim bir gün daha kal. Aşkından ölsem de bilmeyeceksin. Ne olur sevgilim bir gün daha kal. Gitme, gitme, gitme ne olursun. Gitme, gitme, benim olursun. Gitme, gitme, gitme ne olursun. Gitme, gitme, benim olursun. Son hatıram olsun ne olur bu gece. Ömrümce bugünü hatırlayayım. Gitmeyecekmiş gibi sev sev beni. Ne olur sevgilim bir gün daha kal. Gitme, gitme, gitme ne olursun. Gitme, gitme benim olursun. Senin için ağladım, yalan mı, yalan mı? Diz çöküp de yalvardım, yalan mı, yalan mı? Gençliğimi harcadım, yalan mı, yalan mı? Yalan mı meğer, yalanmış meğer. Senin için ağladım, yalan mı, lan mı? Diz çöküp de yalvardım, yalan mı, yalan mı? Gençliğimi harcadım, yalan mı, yalan mı? Yalanmış meğer, yalanmış meğer.
Seninle yıllar yılı kadere karşı durduk. Bu sevda denizinde demek biz de boğulduk. Kaç gece sabahladım, sincanlarda uyandım. O yağmurlu gecelerde emel diye haykırdım. Kaç gece sabahladım, sincanlarda uyandım. O yağmurlu geceler emel diye haykırdım. Sen geldin gönlüme aşkı getirdin. Bendeki derdi kederi bitirdin. Sen geldin kalbime aşkı getirdin. Bendeki derdi kederi bitirdin. Bana mutluluktan müjde getirdin. Hoş geldin kalbime, hoş geldin gülüm. Hoş geldin gönlüme, hoş geldin.
Seni hatırlıyorum.
Sen geldin kalbime aşkı getirdin. Bendeki derdi kederi bitirdin. Bana mutluluktan haber getirdin. Hoş geldin gönlüme, hoş geldin gülüm. Hoş geldin gönlüme, hoş geldin gülüm.